Ay heyecanlıyım. Hop, one, two, three, four.
One, two, three, four. Vay, İngilizceyi de biliyoruz.
Ama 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 pislikli ki nasıl dalayım? Dur şu gözüme bakalım.
E canım çiçeklerden dökülüyor ya. Yani yapacak bir şey yok. Bir, bir sürü çiçeğimiz var balkonda.
Gel sarı şey. Gel sarı şey de. Sarı şey gider. Gel, gel yakalayacağım bunu, yakalayacağım.
Su ısınmış mı peki?
I, ılık.
Ilık.
Yakaladım seni küçük şey.
Tamam, küçük şey. Bak çiçeğin yaprağı gördün mü?
Orada bir tane daha var ama. Aa, burada bir kediş buldum.
Tamam tamam.
Kediş, kediş, kediş.
Hmm, miniş kediş.
Hadi şimdi ben bu minik oyuncakları bulmaya çalışacağım.
Hayır, minik oyuncakları anladım da suyun içinde bantın ne işi var?
Ha? Neye?
Bant bant.
<laughs> Onu oyuncaklarıma simit, simit olarak kullanıyorum.
<laughs> Oyuncaklarını simit olarak kullanıyorsun. Hadi bakalım görelim. Nasıl bir dalış yapacaksın hadi.
One, two, three, four.
Ops. Oho. Ay ay ay.
Gördün mü nasıldı?
Çok güzeldi.
Korka korka yaptım ama yine de başardım.
Evet.
Bir kere daha yapmak istiyorum. Kafamı suya sokmaya dayan dayanamadım. Ama dur. Gözlerim ovalı. Saçlarım ahenkle dans ediyor.
Ho, ahenkle dans ediyor. Hangi şampuanı kullanıyorsunuz hanımefendi? Dalin.
Aşağısı gitti.
Oo, kızarlar. Yapma öyle.
Bak ana sırt üstü de yatabiliyorum.
Evet.
Bak. otuz kere durabiliyorum.
otuz kere durabiliyorsun. Oh, oh, oh. Çok güzel, çok güzel. Bir keyif sende var ya. Bana göre havuz yok ki girebileyim ben.
Girebilirsin ayaklar.
Sığar mıyım acaba ona?
Bence sığarsın. Ayakları sok yeterli.
Ha, ayaklarımı sokunca rahatlar mıyım?
Rahatlarsın, bir dene bakalım.
Hmm. Dur o zaman geliyorum sana doğru yaklaşıyorum.
Terliklerini çıkar.
Evet. Ta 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 ta.
Dur bebe. Oldu mu?
Evet.
Bak ben sana demiştim.
Nasıl?
İki öbür ayağını da sok.
Evet, çok sı. Tamam.
Rahat olur.
Tamam.
Ay biraz.
Oho.
Ben de alacağım şimdi.
Bak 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 ayaklarım yüzüyor.
<laughs> Ayaklar.
<laughs> Böyle mi yüzecek? Ece?
Benim ayaklarım da yüzüyor. Bak bak bak.
<laughs> Çok güzel hala. Yanımda dur, beni çek hep.
Tamam, seni çekiyorum aşkım.
Hala ama dikkat et, su taşıyor. Ayaklarım ben bir ayağını çıkar.
Hı, tamam. Çıkarttım.
Bak. Bak şimdi gene dalacağım.
Sıcaklayınca ben tekrar sokarım ayağımı.
Tamam. Zaten güneş de ortaya çıktı tepede.
Evet, tepede çok güzel. Aşağıda oynamış olsan tenis kortunda yanacaksın, yanacaksın, terleyeceksin.
Bakalım şimdi.
Boş ver, akşamleyin ineriz oynamaya tenis kortuna hep beraber.
Hala bak şimdi.
Hı.
One, two, three, four. Nasıldı?